Karşılaştırmalı Edebiyat bölümümüzün bu seneki ikinci çevrim içi seminerinde birlikteyiz. Temamız grotesk. Sizlere groteskten, özellikle Orta Çağ'da groteskten bahsedeceğim. Şimdi kültürü, tarihi, edebiyatıyla, siyasetiyle, sanatıyla işte bir koridor, koridorun Orta Çağ olarak adlandırılan kısmından geçeceğiz. Öncelikle üzerinde duracağımız temel kavramımızın, yani groteskin ne olduğunu ve ne olmadığını izaha ihtiyacımız var. Malum terimsiz bilim olmaz. Şimdi grotesk temelde çok biçemli, çok sesli bir anlatım ve sunuşu ifade eder. Fakat elbette bu e, kafi değil. Groteskin izini sürerken, şimdi klasik bir senfoni orkestrasının çaldığı gibi alışıldık e, bir ahenk bulamıyoruz. Şimdi içinde abartma, sınırsızlık, aşırılık, işte anlamsal saptırma, e, sıradanlığın yüceltilmesini barındıran, işte bedenin ya da o yapının, eserin çok biçemli dönüşümünü ifade eden bir terim grotesk. Farklı eserlerde, farklı disiplinlerde, farklı araştırmalarda çeşitli tanımlarla karşılaşıyoruz. Örneğin işte Polonyalı tiyatro kuramcısı Jan Kott, grotesk başka bir tonda yeniden yazılan eski bir trajedidir. Trajedi din adamlarının, grotesk ise soytarıların tiyatrosudur der. İşte İsviçreli oyun yazarı Frederick Dürrenmatt, biçimsizin biçimi, yüzü olmayanın, yüzü olmayan dünyanın yüzüdür der grotesk için. İşte Amerikalı edebiyat bilimci Jeffrey Harpham da mitik unsurların mitik olmayan bir bağlamda buluşması olarak groteski tanımlar. Şimdi her ne kadar geç orta çağda, yani on beşinci yüzyılın sonlarından, sonlarında ve akabinde Rönesans'la birlikte daha çok popülerleşip yayılsa da oldukça köklü bir geçmişe sahip grotesk.
Kalıplaşmış özellikler barındırsa da bu kavram farklı tarihsel ve mekansal süreçteki yolculuğunda ve ortaya çıkışından ki tam bir tarihleme yapmak güç, zira form bağlamında kökeni rahatlıkla mağara duvar resimlerine kadar götürülebilir. İşte çocukken elinize kalem verildiğinde çizimlerinizi düşünün, onlar gibi. Ortaya çıkışından itibaren grotesk özel bir dile, özel bir e, yaratıma kavuşmuştur. Grotesk olarak adlandırılan unsur e, her ne kadar önceden var olsa da bu terim ilk defa e, on beşinci yüzyılda kullanılmıştır. Şimdi e, Grotta'dan, yani mağaradan geliyor. Yani İmparator Nero'nun e, milattan sonra altmış sekiz yılında yılında tamamlanan Altın Evi, Domus Aurea, yani Altın Saray olarak adlandırılan o devasa yapının e, duvar ve tavan süslemeleri için kullanılmış. Yani yapımından on dört yüzyıl sonra bu terim, bu kavram kullanılmaya başlanmış. Şimdi İmparatorluk Sarayı'nın o duvar ve tavanlarında e, adı bilinmeyen Milanolu tarzından dolayı Milanolu olduğu e, tespit edilmiş bir ressama ait e, bu fantastik ve abartılı süslemeler e, belirli klasik Latin kültürünün o ideal ikon işte veya şekillerine atıfta bulunmaktan, yani e, gele, geleneksellikten, e, o taklitçi olmaktan uzak resimleri, figürleri tanımlamak için e, ve bunların sahip olduğu o atmosferi betimlemek için e, kullanılmış. İşte Antikitenin, yani e, Roma ve Yunan medeniyetlerinin her birinin iki yüzünün var olduğunun göstergesi bu bize. Antikite'de de ideal olan, işte Apollonik olan e, hiçbir şey grotesk değildi. Örneğin insan bedeni, e, vücut estetik dediğimizde zihnimizde beliren o kusursuz form antik Yunan ve e, Roma'nın heykelleri yani grotesk değildi. Muntazam olan grotesk değildi. Zira e, aynı şekilde e, vücut anatomi dediğimizde o zihnimizde beliren işte Leonardo da Vinci'nin adaşı Fibonacci'nin altın oranıyla anılan e, Vitruvius adamı eskizindeki form grotesk değildi.
İmparator Nero'nun sarayındaki bu e, figürler peki neyin göstergesiydi? Demek ki e, antikite sadece güçlü bir yaşamın veya o yaşamın güçlü ideolojisinin, metiyenin, e, kahramanlık ve asaletin olduğu e, tanrıların ve insanların dünyasından ibaret değildi. Aynı zamanda zaten var olan yaratıkların, bedenlerin o e, birbirine karıştığı ve e, uzak ya da hayali topografyalardan, coğrafyalardan alınan e, gerçek ya da fantastik yaratıkların e, iç içe, yek vücut olarak e, ortaya konduğu, görünür hale getirildiği, işte karmaşık imgelerin, e, devşirme unsurlardan oluşan e, bedenlerin de bulunduğu bir dünyaydı. Yani e, Nietzsche'nin tragedyanın doğuşunda o çizdiği Apollonik evreni değil, e, grotesk Dionizyak evrene ait olan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Yani Apollonik olan şeyi aynı zamanda o Dionizyak aleme çeken, e, hayali, eğlenceli alana götüren, o e, esrarengiz, tekin olmayan güçlerin alemine sürükleyen ve ona yeniden form veren, e, onu alaşağı eden, yıkan, gülünç korkunç hale getiren şey grotesk. E, bir arada bulunması mümkün görünmeyen şey. İşte e, aslında doğayla bir olma, hayvan, insan, hayvan, bitki, bitki, insan. E, karşıtların tek bir bedende birlikte bulunduğu şey grotesk. İnka ve Kızılderililerin o totem sütunlarını düşünün. Onlar gibi dünyaya ait olan canlıların işte her bir özelliğinin harmanlanması söz konusu. Antikite'de, antik dünyada belki yalın, belki sıradan bir süsleme sanatı olarak görülen grotesk, işte özellikle e, Rönesans'tan itibaren günümüze kadar e, insanoğlu tarafından e, anlamsal olarak, içeriksel veya işte biçemsel olarak pek çok dönüşüme uğramış, e, uğratılmıştır. Antik dünyanın pagan kültürü içinde zaten görünür olan Grotesk, işte İtalyancadan Fransızcaya, Fransızcadan Almanca ve İngilizceye ve diğer dillere geçen e, ve geç Orta Çağ'da oturan grotesk, e, saydığımız başlıca bu diller ve kültürler içinde hem bir üslup, yani anlatma ve sunuş biçimi, hem de e, bir sıfat, bir niteleme olarak kullanılmakta. Yani grotesk e, bir biçem olduğu kadar e, bir tür kategorisinde de değerlendirilir. Çok biçimli bir yapıya sahip olan grotesk, trajediyi barındırır, komediyi barındırır, korkuyu, tedirginliği barındırır, gülmeyi barındırır, alt üst oluşu, tepe taklak oluşu barındırır. Bir araya gelmez gibi düşünülen canlıların somut ya da soyut unsurların aslında bir bileşkesidir, birleştirilmesidir. Şimdi Orta Çağ'a dalalım. Orta Çağ'da groteske bakalım. İşte Orta Çağ dediğimiz zaman kabaca dört yüz ila bin beş yüz yılları, yani beşinci yüzyıl ila on altıncı yüzyıl arası arasını ifade ediyoruz. Şimdi yaşadıkları dönemi uygarlık tarihinin en gelişmiş dönemi olarak gören o Rönesans hümanistleri, kendi uygarlıklarının örneği olarak değerlendirdikleri o eski Yunan ve Roma ile kendi zamanları arasında kalan zaman dilimini bir kesinti, Orta Çağ olarak adlandırmışlar ve kullanıla gelmiş. Tabii hani Orta Çağ ve çağ taksimatı söz konusu olduğunda şunu unutmamak gerekir. Geçmişte hiçbir şey bıçak gibi kesilmez. İnsan unsuruyla, doğasıyla, kültürüyle, kurumlarıyla, sanatıyla, öncesiyle, sonrasıyla tamamen kopuk değildir. Devamlılığı ve sürekliliği vardır. Grotesk özelinde de bu böyle. Antikitedeki o grotesk unsurların yansımalarını e, Orta Çağ dünyasında, kültüründe, sanatında, edebiyatında da görüyoruz. Rönesans groteskinin e, öncülünü Orta Çağ'da görüyoruz. Aynı şekilde. E, örneğin Orta Çağ el yazmalarının, e, manuskriptlerinin sayfa kenarlarındaki süslemelerde e, bu az önce tanımlama gayretini güttüğümüz grotesk varlıklar, grotesk bedenler veya durumlar bu süslemelerde karşımıza çıkıyor. Kimisine denk gelmişsinizdir. Özellikle e, farklı hayvanların ürkütücü komik bir biçimde tek bedende varlığını, konfigürasyonunu görüyoruz. Türkçe'de işte hilkat garibesi veya ucube yaratık olarak karşımıza çıkıyor grotesk. Neden bunu yapıyorlar? Yani bilinçli mi yapıyorlar, bilinçsiz mi yapıyorlar? E, kağıt bugün çok kolaylıkla temin edebileceğiniz bir şey. Üzerine kolaylıkla yazı yazmak için temin edebileceğiniz bir meta. Fakat Orta Çağ'da oldukça değerli. Ve eğer bir şey bir kağıda yazılıyorsa onun değeri kat be kat artıyor. Ve o kağıt mümkün mertebe süslenmeye, değerlendirilmeye çalışılıyor. Bu figürleri de, bu grotesk figürleri de e, bu manuskriptlerde görebiliyoruz. İşte elbette e, Orta Çağ literatüründe e, sadece sayfa süslemelerinde değil, metinlerinde de grotesk, grotesk imgelerle karşılaşırız. İşte en güzel örneği, en popüler örneği belki de e, John Mandeville'in Seyahatnamesi e, ki Orta Çağ'da barındırdığı o grotesk varlıklarla, sadece anlatıda değil elbette, e, kitapta bu e, varlıklara dair çizimlerle büyük popülarite kazanıyor. E, Mandeville'in e, doğuda gezdiği ülkelerdeki egzotik, fantastik varlıklar, işte gövdeden kafalı varlıklar, e, hayvan kafalı insan vücutlu canavarlar, yine e, hayvan kafalı ya da e, insan kafalı bitkiler, fil kulaklı insanlar, köpek başlı adamlar, tek bir kocaman ayağı olan ve güneşten korunmak için e, bu tek ayağı şemsiye niyetine kullanan yamyamlar gibi. Ortaçağ dünyası, Ortaçağ toplumsal yaşamında da e, grotesk imgelerle karşılaşıyoruz. E, ve bu konuda, yani Ortaçağ yaşamında, Ortaçağ zihin dünyasında e, grotesk söz konusu olduğunda en önemli referansları e, Mihail Bahtin'in e, Rabelais'nin eserleri üzerine yaptığı analizlerde görüyoruz. İşte Bahtin'in e, tanımlama, tanımlamalarına göre grotesk e, bir yandan tuhaf etkiler yaratır, öte yandan güldürür, düşündürür. Yani çift yapılıdır, çift değerlidir. E, Orta Çağ toplumu e, yüksek, soylu, ideal olanı e, gülmeyle ve e, bedenselleştirerek ve biçimini bozarak aşağı indirir. İşte bu anda buram buram grotesk ortaya çıkar. Ve bu e, bunun zaman ve mekanı da karnavallardır. İşte karnavallar e, gerçekliğin değiştiği, o yani gerçekliği kavrama biçiminin değiştiği kutlamalardır.
Hiyerarşiler karnaval zamanında yıkılır. Karnaval, karnavalla birlikte işte ölüm karşısında işte alt üst eşittir anlayışı yerleşir. Ee, alt ve üst ayrım, alt ve üst arasında ayrım gözetmeyen ölüm e, trajik olduğu kadar gülünç bir olgu olarak da yansıtılır. Ölümün bu e, trajik gülünç temsili groteskin en önemli özelliği olarak karşımıza çıkar. Karnaval, eğlence, işte kutlama ruhuyla dolu olan Ortaçağ groteski e, dünyayı e, karanlık ve dehşet verici olan her şeyden kurtarır. Şimdi az önce e, söz ettiğimiz gibi işte Dionizyak alana çeker. Bütün korkuları alır. Dolayısıyla tamamen neşeli ve ışıltılı bir atmosfere sahiptir. E, gündelik hayatta korku veren her şey eğlendiren, gülünç canavarvari varlıklara dönüşür. E, ki tam bir özgürlük de ancak işte bu korkudan tamamen arınmış bir dünyada mümkün olur. Groteskin dayandığı e, temel ilkelerden biri gülmedir. Yani gülme ilkesi ve o karnaval ruhu bu e, sınırlı ciddiyeti ve onunla birlikte her şeyi alaşağı eder. İnsan bilincini, düşüncesini ve hayal gücünü e, o zaman dilimi ve mekanda özgürleştirir. Bahtin'in karnaval bağlamında e, tanımladığı grotesk, e, yazın dışı bir gerçekliğe denk gelir. Ve kökeninin e, halk kültürü olduğunu da gözler önüne seriyor Bahtin. İşte Orta Çağ, Orta Çağ özgü bir e, ruh durumunu yine e, Orta Çağ'ın e, komik halk kültürüne dayandıran bir e, dünya görüşünü aslında yansıtıyor. Grotesk'te e, gülünç olanla korkutucu, e, tedirgin edici olanın iç içeliği söz konusu. Bahtin e, Orta Çağ'da e, groteskin e, groteski üç başlık altında sınıflandırıyor. İşte ritüeller ve gösteriler, e, sözlü güldürü yapıtları, e, tiyatral faaliyetler, e, kaba söz yani küfür. İşte karnavallardaki e, seremonilerde, e, temsillerde, kutlamalarda e, ciddi törenler alaya alınıyor. Tıpkı e, Yunan tragedi, tragedyalarının temsillerinde olduğu gibi. Şimdi maske kullanımı mesela. Maske kullanımı bedeni grotesk hale getiriyor.
E, grotesk, grotesk bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. İşte maskeyle birlikte aslında e, mistifikasyon, yani e, esrarengiz hale getirme söz konusu ve alaya alma söz konusu oluyor. Ki bu sadece tabii tek bir coğrafyada, tek bir kültürde değil. Aslına bakarsanız tüm kültürlerde elbette böyle. Şimdi bilinir olma, yani net olma apollonik olana içkin bir durumken işte maske ardındaki o bilinmezlikle e, Dionizyak atmosfer oluşturuluyor. E, karikatürize oluyor. Ve işte tabii karikatür demişken e, başlı başına grotesk bir unsurdan bahsediyoruz. E, eğer meraklıysanız, karikatürlere ilgiliyseniz, takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Aslında tam da o Bahtin'in bahsettiği Orta Çağ'daki o grotesk imgelere o kadar çok benziyor ki işte e, karikatürlerde e, büyük kafalar, büyük kulaklar, büyük burun e, veya uzuvların abartılı olması, bunlar grot- groteskin unsurları aslında. E, bununla ne yapılıyor? E, alaya alma, işte gülmecede alt üst oluşta bedenin formu bozuluyor aslında. İkinci olarak e, sözlü güldürü yapıtları da groteskle karşılaşıyoruz. İşte dinsel metinler, işte destanlar, e, ahlak yazıları, işte övgüler ki e, bunlar apollonik unsurlardır. Bunlar alaya alınıyor. Grotesk bir formda sunuluyor. Üçüncü olarak da işte kaba sözler, küfürler. İşte halkın e, dilini özgürce kullanma biçimini ifade ediyor aslında. Küfürle birlikte kurallar, tabular bir yana bırakılıyor. İşte halk dilinde yasak olan her şey e, dile dökülüyor. Hatta e, resmi dilin kurallarıyla da alay ediliyor. Ve yine bu e, beden üzerinden yapılıyor. E, günümüzde küfürleri düşünün. E, Orta Çağ'daki küfürlerde de aynı şeyler söz konusu. Bedenin bütünlüğünü bozucu e, veya bedenin sahip olduğu o deliklere, duhulle e, ilişkili hep küfürler. Bu arada hani groteskten bahsediyoruz ama e, grotesk tarzda bir sunum yapmıyorum. Yoksa örneklendirmek mümkün.
E, duymuşsunuzdur e, pek çok küfür. Bu küfürlerde eğer bedenin formunu bozucu e, veya e, bedenin içine girip çıkmayla alakalı veya bedenden çıkan istenmeyen bir unsurla alakalıysa bunlar hep e, groteskle bağlantılı. Çünkü tahkir etme söz konusu. Onuruyla alay etme veya doğrudan alay etme söz konusu. E, Orta Çağ toplumlarında hukuksal anlamda mesela cezalandırma olarak da bu kullanılıyor. İşte e, suçlu e, dışkı dolu bir bağırsakla sarılıyor kafasından, omuzlarından e, ve kasabanın, köyün veya işte kentin e, en işlek yerlerinde gezdiriliyor. E, groteskin önemli unsuru e, gülmek. Yani gülmenin ya da e, güldürmenin e, Orta Çağ karnavallarında e, benzersiz bir düzeye vardığı, işte Rabelais'nin yapıtlarına, işte Gargantua ve Pantagruel eserlerine gönderme yapılarak da Bahtin tarafından açıklanıyor. Şimdi bu eserlerde e, karnavalların merkezinde bulunan grotesk beden söz konusu. Bu grotesk beden e, yaşamın e, tensel, bedensel, e, maddi yönlerini öncelikli hale getiriyor. Onları ortaya çıkartıyor. Bunlar e, işte yemek, cinsel ilişki ve şiddet. Karnavalda e, grotesk beden e, yaşam ve ölümü kapsayan bütün o bedensel süreçlerle kutlanıyor. Ve böylelikle yaşam ve yenilenmenin, yani e, gülmeyle beraber o neşeli döngüsünün bir parçası olarak e, bedenin özgün o halk düşüncesini ifade ediyor. Ölüm o grotesk beden ve onun sembolizmi aracılığıyla korkulan bir şey değil de e, dalgaya alınan, kucaklanan işte e, ve e, dönüştürülen bir şey haline geliyor. Bunlara ek olarak e, Orta Çağ mimarisinde, özellikle mimari yapılarda yine e, grotesk figürlere, hem de gülmeyle ilgili e, grotesk figürlere rastlıyoruz. Şimdi Orta Çağ tarihi mitler, masallar, e, pagan dinleri, işte korkutucu ve şaşırtıcı o hayal gücünü zorlayan yaratıkların anlatılarıyla dolu. Orta Çağ mimarisinde de e, grotesk figürler e, Orta Çağ gotik mimarisinde yer buluyor kendine. O e, grotesk unsurlar e, yapıların köşelerinde, e, bir süsleme tarzı veya e, işte yağmur oluğu olarak yerleştiriliyor, kullanılıyor. Yine bunların örneklerini e, modern çizgi romanlarda da e, filmlerde de görmüşsünüzdür. Gargoyler, yani bir tılsımlı e, yapılar bunlar. Yani o binayı, yani diğer işlevi de o zaten, e, kötülüklere karşı o yapıların koruyucuları olarak görülüyor. Yani bu koruyucular da e, genellikle e, dişlerini gösterecek şekilde çirkin, abartılı, alaycı, korkutucu, e, gülmeyle gösteriliyor. E, az önce e, yağmur oluğu dedim ya, mesela orada da ağızdan boşaltıyor suyu. Yani dışarı bir e, atış söz konusu. İstenmeyen unsuru dışarı atış. Az önce karnavallardan bahsettik ya, e, orada da aslında içinde biriktirdiğini grotesk unsurla dışarı atıyor insan. E, Orta Çağ mimarisinde grotesk e, toplumsal zihniyette olduğu gibi işte kaos ve tehlikenin üstesinden gelmeye çalışan o e, Orta Çağ insanının bilinmeyene karşı duyulan e, korkulardan kurtulmak için, onları bertaraf etmek için ortaya konulmuş imgeler olarak karşımıza çıkıyor. İşte Orta Çağ dünyasında grotesk imgeler, e tabi elbette bunlarla da sınırlı değil. Örneğin sarayın veya saray hayatında e, grotesk önemli bir e, figür olarak soytarılar karşımıza çıkıyor. İşte farklı varlıkların bir araya gelmesi gibi onun farklı renklerden kıyafetlerini düşünün. O yamalardan oluşan e, rengarenk kıyafetlerini veya işte bir hayvan uzvu gibi şapkalarıyla düşünün. E, başlı başına grotesk bir figür olarak çıkıyor. Hele hele şimdi en önemli unsurlarından biri olarak e, zikrettiğimiz e, gülme, hiciv unsuruyla e, tam anlamıyla bir grotesk figür olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi siyasal erk sahibine e, on, bir laf söylemek e, veya onunla alay etmek veya mevcut hali alaycı veya hicivle sunmak öyle kolay değil. Buna müsaade edilen yegane unsur, o grotesk unsur, o soytarı. Bunun yansımalarını daha sonra da e, görüyoruz. Gene çizgi romanlarda, önemli romanlarda vesaire görüyoruz. Örneğin Joker karakteri gibi e, Hemen, hemen aynı formda ve devamlılığı söz konusu. Bedenin bütünlüğünün bozulması, onunla alay edilmesi, işte Orta Çağ siyasi yaşamından başka bir örnek bu konuda verebiliriz. Bizans. Mesela Bizans kültüründe, siyaset kültüründe işte potansiyel imparator adayları arasındaki çatışmada e, rakibin o beden bütünlüğünün bozulması e, ötekinin bertaraf edilmesi için kullanılıyor. Yani bedeni bozarak ki e, grotesk bir e, beden haline de aynı zamanda e, sokma gayreti söz konusu. İşte ne yapıyor? Tabi bunlar e, kodifikasyonla, yani kanunlaştırmayla yapılan bir durum değil. İşte burnunu kesiyor, uzvunu kesiyor, kulağını kesiyor. Böylelikle onu yoksun e, veya onunla alay edilebilecek, e, hakir görülecek bir hale e, getiriyor. Orta Çağ'ın e, grotesk imgelerinin yansımalarını e, Rönesans ve, ve e, modern dönem eserlerinde de günümüzde de görüyoruz. Katılımınız için çok teşekkür ederiz. Sorularınız varsa e, mail aracılığıyla e, gerek bölümümüzün e, sosyal medya hesaplarından gerek e, benim sosyal medya hesaplarından iletebilirsiniz. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.